Herkese merhaba. iki bin yirmi senesinin sonuna geldik. iki bin yirmi bire başlamadan önce sizlerle sohbet havasında bir video çekmek istedim. Aynı zamanda kanalımızın da birinci yılı sona eriyor. Bu videoda yüzüncü videomuz. yüzüncü video olması hasebiyle hem bazı pratik bilgiler vereyim istedim hem de sizlerle birazcık sohbet edeyim istedim. Çektiğimiz videoların altına yorumlar yazıyorsunuz. Vaktimiz el verdikçe bu yorumlara cevaplar vermeye çalışıyorum. Cevap veremediğim ama önemli gördüğüm konularda da video çekmeye gayret gösteriyorum. En sonki videomuzun altına da Fransa'dan bir, e, takipçimiz yazmış. Ben bu Covid on dokuz salgınından dolayı Türkiye'ye gidemedim. Ancak bankamla görüştüm. Adresimi Türkiye olarak bankama beyan ettim. Bu noktada herhangi bir sorunla karşılaşır mıyım şeklinde soru sormuş. Şimdi birçok insan sırf adres değişikliği için Türkiye'ye gitti. Daha önceki videolarımda adres değişikliğinin sakıncalarını ve faydalarını ayrıntılı bir şekilde anlattım. Bu videoda bundan bahsetmeyeceğim. Yeni yıla üç dört gün gibi bir süre kaldı. Bu süre zarfında hala adresini değiştirememiş fakat değiştirmeyi düşünen insanlar varsa aranızda bu değişikliği yapmak için Türkiye'ye gitmek zorunda değilsiniz. E-Devlet şifresiyle kendiniz Türkiye nokta gov nokta tr adresinden adres değişikliğini yapabilirsiniz. Bunun için boş bir adres, bir Türk telefon hattı, bir de nüfus cüzdanınızın seri kimlik numarası yeterlidir. Eğer işlemleri doğru yaparsanız, yani ilk girişte doğru bir, e, şekilde işlemleri yürütürseniz beş on dakika gibi bir süre içerisinde adresinizi değiştirebilirsiniz. Daha önceki videolarımda da defaatle söylediğim üzere otomatik bilgi anlaşmasından korunmak için Türkiye'ye gitmenizi gerektiren herhangi bir durum yok. Adres değişikliği ise bunu E-Devlet'ten yapabilirsiniz. Para çekme mevzu ise bunu bir avukata vekalet vererek yaptırabilirsiniz. E, ya biz akrabalara nasıl güveneceğiz? Vekalet verdiğimizde parayı da kurtaramayız, paramız da gider şeklinde yorumlar yapanlar da gördüm. Bu noktada güvenebileceğiniz hiç kimseniz yoksa Türkiye barolarına kayıtlı bir avukata da vekalet vererek paranızı çektirebilirsiniz. Ha, biz avukata nasıl güveneceğiz şeklinde düşünebilirsiniz. Tabii ki bu tercih meselesidir. Ancak şu var ki hiçbir avukat da para için mesleğini kolay kolay riske atmaz. Çünkü avukatlar bunun için eğitilmiş ve bundan dolayı devlet tarafından ruhsat verilmiş insanlardır. Burada güven çok önemlidir. Vekaletin temeli güvendir. Önce güven tesis edilecek, ondan sonra vekaleten bazı işlemler yaptırılacak. Güvenmediğiniz kişiye tabii ki vekalet vermenizi ben de tavsiye etmem. Her şeyden önce güvenmeniz gerekiyor. Ancak insan doktoruna, avukatına belli noktalarda güvenmek zorunda. Çünkü bazı işlemler için avukata, doktora ihtiyaç duymaktayız. Ha bir de televizyonda görüp avukat zannettiklerimiz var ki bununla da aldanmamamız gerekiyor. Her televizyonda çıkıp konuşan, bilgi veren kişi avukat değil. Ama bir kişinin televizyonda çıkması bizde direkt bir güven tesisi meydana getiriyor ki bu doğru bir yaklaşım değil.
Tabii ki güven çok önemli. İnsan güvenmediği kişiye avukat da olsa vekalet vermemelidir. Ama güveni belirleyen faktörleri seçerken bazı kriterlerimiz olmalı. Hani bizim muhatap olduğumuz kişinin sıfatı, ünvanı çok önemli. Bu kişi avukat mı? Avukatsa hangi baroya kayıtlı? Mesleki sorumluluk sigortası var mı? Uzmansa hangi mahkemeye kayıtlı bir uzman? Yoksa yani gerçek bir uzman mı yoksa uzmanlığı kendinden menkul bir kişi mi? Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bir insanın televizyonda çıkıyor olması o kişiye güveneceğimiz sonucunu çıkarmamalı. Bu tür noktalara önem verme, vermeliyiz. E, genel olarak ben hiçbir meslektaşımın, hiçbir avukatın e, almış olduğu vekaleti kötüye kullanabileceğini veya çekmiş olduğu bir parayı müvekkiline teslim etmeyeceğini düşünemiyorum. Şayet bunu yapıyorsa kişi artık mesleğini gözden çıkarmış demektir. Bu noktada mecburen Türkiye'ye gidemeyen kişilerin bir takım kişilere, avukata veya akrabaya vekalet vermesi e, zaruri. Yani para çekme konusu olsun, hesap kapatma konusu olsun, bu tür konularda bir e, zaruret kesbediyor. Şimdi biz hep otuz bir Aralık tarihini işaret ettik. E, otuz bir Aralık'tan sonra otomatik bilgi anlaşması yürürlüğe girecek şeklinde bir hazırlık içerisindeydik. Fakat buna rağmen işlemlerini yetiştiremeyen insanlar olabilir. Az önce dediğim gibi adresini henüz değiştirmemiş insanlar olabilir. Değiştirmek isteyip de bunu yapamamış insanlar olabilir. Şu anda hali hazırda Türkiye'de bulunup hala adresi yurt dışı ikameti olarak gözüken insanlar olabilir. Bildiğiniz üzere Türkiye'de de sokağa çıkma konusunda kısıtlamalar var. Zaten Resmi dairelerde e, saat kısıtlamaları başlamıştı daha önce e, ve şu anda sokağa çıkma konusunda da kısıtlamalar var. Türkiye'ye gitseniz bile randevu alamama, ikametinizi değiştirememe gibi durumlar söz konusu olabilir. Bu tür sorunlarla karşılaşan kişiler E-Devlet'ten adreslerini değiştirebilirler. Yalnız bir kere yanlış bir kayıt girerlerse ya da boş olmayan bir adresi ikamet göstermeye çalışırlarsa sistem tekrar yapmalarına müsaade etmiyor ve lütfen nüfus dairelerine müracaat ediniz ikazı çıkmaktadır ve tekrar bu işlemi yapamamaktadır. Onun için denemeden önce iyice araştırmanız gerekiyor. Şayet bunu yapamayacak durumdaysanız tabii ki bizlere de başvurabilirsiniz. Bu konuda bizler de sizlere yardımcı oluruz. E benim E-Devlet şifrem yok diye düşünebilirsiniz. Konsolosluklardan E-Devlet şifrelerini alabilirsiniz. Şayet Türkiye'deyseniz postaneden alabilirsiniz. Herhangi bir ücret ödemesine de gerek bulunmuyor. Konsolosluklar bu konuda herhangi bir ücret almıyor. E, vekaletname için randevu almaya çalıştım, alamadım, iki ay sonrasına verildi diyenler var. Doğru, sene sonu olmasından dolayı, Covid on dokuz salgınından dolayı ve bu tür bazı yasal değişikliklerden dolayı insanlar randevular, randevuları iki aydan önce genelde alamamaktadır. Ancak E-Devlet şifresi için randevu almanıza gerek bulunmuyor. Hemen bu pazartesi günü konsolosluğa gidip sıra beklemeden, herhangi bir ücret ödemeden, randevu almaya gerek kalmadan E-Devlet şifrenizi alabilirsiniz ve adres güncellemenizi yapabilirsiniz. Zaten geçenlerde bir müvekkilimle görüşüyorduk. Ya biz Covid on dokuzdan değil de soğuktan öleceğiz şeklinde bir serzenişte bulundu. Örneğin Hamburg Konsolosluğu'nda herhangi bir vekaletname için iki aydan önce randevu alamıyorsunuz. Şayet bir şekilde alabilmişseniz de iki ay sonra sıranız geldiğinde iç mekanda değil dış mekanda, yani bahçede bekletiliyorsunuz ve e, soğukta bazen iki saat, üç saat, dört saat beklemek zorunda kalabiliyorsunuz. Randevuya giderken sıkı giyinmek lazım. <laughs> Aksi halde soğuktan hasta olabiliriz. Sene sonu gelmeden birkaç önerim daha olacak emeklilik ve askerlik konusunda. Biliyorsunuz biz genelde yurt dışındakilerin sorunları üzerine bilgilendirmeler yapıyoruz ve genelde de yurt dışındakilerin hukuki sorunları üzerine çalışıyoruz. Bu noktalardan biri emeklilik. E, malumunuz bir Ocak'ta yeniden emeklilik primlerine zam gelecek, bir takım değişiklikler gelecek. Hala Türkiye'den emekli olmayı düşünenler varsa otuz bir Aralık tarihine kadar başvurmalarını tavsiye ederim. E, bu tarihe kadar başvururlarsa eski fiyattan yararlanabilecekler. E, bir de S S K'dan emekli olma imkanı tamamen kalktı diye yanlış bir söylenti var.
S S K'dan emekli olma imkanı kalkmadı. S S K'dan borçlanma imkanı kalktı. Hala S S K'dan emekli olmanın birçok yolu var. Hatta, e, biz S S K'dan emekli olmak isteyenlere hep şunu söylüyoruz. Önce bir hesaplama yapıyoruz. Şayet S S K'dan emekli olma ihtimali yüksekse biz dosyayı o şekilde kabul ediyoruz. Eğer biz S S K'dan emekli edemezsek aldığımız ücreti de kişiye iade ediyoruz. Bu noktada kişilerin herhangi bir zararı da olmuyor. Ondan dolayı Bağkur'dan emekliliği seçmeden önce durumunuzu bir kontrol ettirmeniz çok önemli. Yoksa çok ödeyip az maaş almak gibi bir sıkıntıyla karşılaşabilirsiniz. Hak ettiği kadar ödeyip hak ettiğiniz maaşı almanın yollarına bakmanızı tavsiye ederim. Askerlik konusunda da gençlerimize tavsiyem, ödemeler konusunda çok acele etmeyin. Yeni yılda T L bazında dövizli askerliğe zam gelecek ama Euro'daki kur artışı bunu tolere edecek. Çünkü her sene kur yeniden hesap ediliyor ve bir sene boyunca o kurdan devam ediyor. Bu sene başında altı küsürden hesap edilen kur yeni yılda yeniden hesap edilecek ve dokuz küsürden hesap edilecek. Bu noktada da ciddi bir avantaj sağlanacağını düşünüyorum. Euro bazında daha az ödeyeceğinizi düşünüyorum. Ha, sizlerin önündeki engel UzaktanEgitim konusu. UzaktanEgitimi vermeyen kişiler askerlik hizmetini yerine getiremiyor. UzaktanEgitim konusunda da sıkıntı yaşayanlar bize başvurabilirler. Bu konuda da kendilerine teknik destek sunarız. Videonun başında da söylediğim gibi bu yüzüncü videomuz. Onun için biraz daha farklı ele almak istedim. Hem pratik bazı bilgiler verelim hem de sizlerle biraz sohbet edelim istedim. Eğer videolarımızı faydalı buluyorsanız iki bin yirmi bir yılında da videolarımıza, iki bin yirmi bir yılında da bilgilendirme videolarına devam etmemizi istiyorsanız videolarımızı beğenmenizi rica ediyorum. Çünkü videoları beğenmenizin iki önemli yönü var. Beğenilen videoları YouTube ön plana çıkarıyor. Bu noktada başka insanlar da istifade edebiliyor. Birinci yönü bu. İkinci yönü de eğer sizler beğenerek bizi desteklerseniz biz de işimizden gücümüzden zaman kaldıkça bu tür bilgilendirmelere devam ederiz ve sizlere bir takım pratik bilgiler vermeye çalışırız. Videomu sonlandırmadan önce hepinizin yeni yılını kutluyorum. iki bin yirmi bir yılının herkese sağlık, mutluluk ve esenlikler getirmesini diliyorum. İnşallah iki bin yirmide yaşadığımız bir takım sıkıntıları iki bin yirmi birde yaşamayız ve herkes için güzel bir yıl olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın.